Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda WordPress sitemize nasıl resim yükleriz onu göstereceğim. Öncelikle resim yüklemek için WordPress sitemizin admin paneline giriş yapıyoruz. Panele giriş yaptıktan sonra sol taraftan ortam kısmından istediğimiz resmi buradan yeni ekle diyerek, dosya seç diyerek yüklüyoruz. Bu kadar basit. Ve resmi sürükle bırak yaparak da resmimizi yükleyebiliriz. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Resmimizi yükleyeceğimiz yere bir kontrol edelim. Örnek veriyorum, ana sayfamızda arka tarafta böyle bir resim var. Bu resmi değiştirebilmemiz için adı, yani adı üstünde bu resim ana sayfada ve sadece ana sayfa üzerinde değişiklik yapmamız lazım. Bu resim slider olmadığı için ve slider eklentisi olmadığı için, herhangi bir eklenti kullanmadığımız için ana sayfada direkt resmi değiştirebiliriz. Sol üstte direkt buradan Edit Elementor eklentisini kullanarak bu sayfamızda değişiklikler yapmamıza olanak sağlıyor. Bu eklenti sizde olmayabilir. Farklı eklentiler veya temanıza göre eklenti dahil olmayabilir. Bir sürü çeşitliliği var. Ben buradan basit mantığınızın alabileceği şekilde anlatıyorum tüm videoları. Bu şekilde izleyebilirsiniz. Buradan düzenle dediğimizde biraz bekletiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar düzenleyeceğimiz kısım geldi ve tüm yazılarımızı, resimlerimizi hepsini üstüne geldiğimizde düzenlememize olanak sağlıyor. En üstteki resmimize geldiğimizde tıkladığımızda direkt şuradan tıklayalım. Gördüğünüz gibi sol tarafta bu alanın tüm özellikleri çıkıyor. Bu alanın özelliklerinden ziyade biz resmi değiştireceğimiz için Style kısmına geldikten sonra buradan background, arka resmini değiştireceğiz. Tıkladığımızda ortam resimlerimizde hazır yüklü görsellerden kullanalım. Şu resmi seçip yükle dediğimizde gördüğünüz gibi arka taraftaki resim değişmiş oldu. Dediğim gibi farklı eklentiler, farklı temalar veya tasarımlar bir sürü hepsinde farklılık gösterebilir. Ama bir resim yükleyebilmeniz için öncelikle bunu WordPress sitenize yüklemeniz ve sitenizde bunu nereye koyacağınızı belirlemeniz lazım. Ona göre kontrol ederek, karıştırarak, araştırarak bulabilirsiniz. Örnek veriyorum, burada yanlış bir şeyi sildiğinizde diyelim başlığı sildik. Korkmanıza gerek yok. Direkt sayfayı yenilersiniz. İptal edersiniz şuradan yeniden yükle. Yeniden yükle dediğimizde hiçbir değişikliği kaydetmediğimiz için eski haline geri gelecektir. O yüzden herhangi bir korkunuz ve endişeniz olmasın. Ya sildim mi, yanlış mı yaptım ise gördüğünüz gibi hiçbir şey kaydetmedik ve hala eskisi gibi. Resim yüklemek bu kadar basit. Aklınıza takılan soruları aşağı yorum olarak yazabilirsiniz.